Merhabalar, bugünkü ödevimiz son işlediğimiz konuyla ilgili ama testimizde birkaç tane soru özel konum ve matematik konumun getirdiği sonuçlarla ilgili, o soruları atlayarak çözeceğiz bugün. O konuları işledikten sonra derslerimizde o sorulara ayrıca değineceğiz. Ben şimdi ekrana hemen paylaşım yapıyorum. Ondan sonra sorularımızı da çözmeye başlıyoruz. Evet, yetmiş dokuzuncu sayfada birinci testimle karşınıza geldik. Burada bir harita sorusu var ve burada da birinci ve ikinci soruyu buna göre çözmemi istiyor gençler. Şimdi şöyle kalemimi elime alıyorum. Diyor ki haritadaki koordinatlardan hareketle aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlış verilmiştir? Bir kere bunun altını bir çizelim. Giresun kırk bir ile kırk bir doğu meridyen, kırk kırk bir doğu meridyenleri arasında yer alır. Bakın Giresun burada. Ama meridyenlere dediğim şey benim boylamlarımdı. Bakın boylama bakıyorum otuz sekiz otuz dokuz arasında. O zaman A'yı eledim. Ama yine de bir diğerlerine bakalım. kırk iki kuzey paraleli Sinop il merkezinden geçer. kırk iki kuzey paralelinin bakın burası. Ve evet, Sinop'u da kendi içerisine almış, doğru. Ordu'nun doğusundan otuz sekiz derece doğu meridyeni geçer. Ordu burada. E, doğusu Ordu'nun bu taraf. Bakıyorum, evet otuz sekiz derece doğu meridyeni. Samsun il merkezi kırk bir kırk iki kuzey paralelleri arasındadır. Bakın Samsun burası. Şu arada Samsun. E, bakıyorum evet kırk bir ve kırk iki. O yüzden cevabım burada A. Hemen ikiye geldim yine bu haritayla ilgili. Haritada bana diyor ki kırk derece doğu meridyeni hangi illerin, hangi illerden geçmektedir? Tokat'a bakıyorum, kırk derece doğu meridyenini arıyorum. Tokat burada. Hayır, Tokat otuz altı otuz yedi arasında. Biri eledim, yani A ve C gitti. Bayburt'a bakıyorum. Bayburt burada. Bana kırk doğu meridyeni diyordu. İllerinden geçiyor mu Bayburt? Evet, bakın şurası çünkü hala Bayburt'un sınırı ve kırk derece geçmekte. Bayburt'u kabul ediyorum. Trabzon'a bakıyorum. Bakın Trabzon'un sınırı buraya kadar gelmiş ve yine kırkın içerisinden geçmiş. Evet, Trabzon'da aldım. Gümüşhane'ye bakıyorum. Bakın Gümüşhane tam şuraları sileyim çünkü göremedim. Sanıyorum sınırda. Hayır, Gümüşhane'ye de şöyle ucundan yakalamış. Bakın burada Gümüşhane'nin sınırı bitiyor ve kırkın içerisinden geçiyor. Yani cevabım iki, üç ve dördün olduğu Denizli. üç başka bir soru. Bu tarz sorular verdiğimde olabildiğince çizim yapmaya gayret gösterin. A ve B noktalarının koordinatları verilmiş. Buna göre hangisi söylenebilir? Bence A ve B noktasını önce şurada bir yere yerleştirelim. Çok muntazam çizemesem de arkadaşlar. Evet. Hatta şunu geri alayım çünkü hiç olmadı.
A noktası elli kuzeyde, B noktası yirmi beş kuzeyde. Ben demek ki kuzey yarımküredeyim. O yüzden aşağıya yirmi beş olacak olan B noktasını çiziyorum. A noktasına da elli derece kuzey olan A noktasını çizdim. Meridyenlerim otuz doğu, on beş doğu, yani doğum yarım, doğu yarımküredeyim. Bakın burası on beş. Çünkü sıfır on beşin sağında kaldı, şey solunda kaldı. Burası da otuz. Peki. Güneş iki noktada da aynı anda batabilir mi? Hayır. Çünkü bakın enlem ve boylamlarında enleme çok takılmam ama boylamlardır bizim güneşin aynı seyirde olup olmadığına. Benim bu bir boylamım, X boylamım veya yüzüncü boylamım, yüzüncü batı boylamım. Benim yüzüncü batı boylamım arasında burada üç tane yer olsun. A, B ve C yerleri. Aynı boylam üzerinde olduğum için benim yerel saatlerim aynı olacak. Ama bakıyorum her ikisi de farklı noktalarda. O yüzden benim meridyenlerim aynı olmadığı için de güneş iki noktada aynı anda batamaz. B noktası A noktasına göre daha batıdadır. B'nin derecesi neydi? on beş doğuydu. Yani şuradaydı B. A noktası otuzdaydı. B noktası A'ya göre daha batıda. Evet doğru. Yani her ikisi de doğu yarımkürede ama ölçü bakımından daha batıda. A noktası B noktasının kuzey batısında yer alır. A noktası B noktasının kuzey batısında yer alıyormuş. Hayır, kuzey doğusunda yer alıyor. Çünkü bakın B noktası buradayken A noktası burada yer alıyor. Ama onun kuzey doğusunda olmuş oluyor. İki noktanın da Greenwich'e uzaklıkları aynıdır. Zaten böyle bir şey imkansız. Çünkü biri on beş, biri otuz. O yüzden cevabım burada Bursa olacaktı. Dörde geldim. Özel konumla ilgili bir soru olduğu için geçiyorum. Hemen beşe geliyorum. Paralellerin özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır? Akın demiş ki paralellerin boyları kutuplardan ekvatora doğru uzar. Doğru. Çünkü kutuplarda küçüktü ama ekvatorda büyüktü. Sebep dünyanın şekliydi. Ayça'ya bakalım. En büyük paralel dairesi ekvator. Evet, çünkü dünyanın tam ortasına, o en şişko olduğu yerden geçiyordu ekvatoru. Ve haliyle en büyük paralel dairemdi. Dünya üzerinde üç yüz altmış tane paralel. Hayır, asla asla. üç yüz altmış tane olan benim meridyenlerimdi. Oysa ki paralellerimi biliyorum ki doksan tane kuzeyde, doksan tane de güneyde. Yani toplam yüz seksen taneydi.
Peki. Altıncı soru yine mutlak konumla ilgili, yani matematik konumla ilgili olduğu için geçiyorum. yedi. Parçadaki bilgiye göre aşağıda verilen illerin hangisinden geçen paralellerin boyu daha kısadır diyor. Ekvator en büyük paralel olarak kabul edilir ve sıfır olarak gösterilir. Paraleller ekvatordan kutuplara doğru birer derecelik aralıklarla çizilir. Paralellerin uzunlukları dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bakın burada biraz harita bilgim işimi kolaylaştıracaktır ve böyle soruları yine göz önünde bulundurmak için bence çizim uygulayın. Önce ekvatorumu çizeyim. Çizemedim. Bu benim sıfır derece ekvatorum. Türkiye'yi göz önünde bulunduruyorum. Burada verilen iller arasında en güneyde Mersin var, değil mi? Aa, burada. Daha sonra Konya geliyor. Ve burada. Daha sonra Ankara. Daha sonra Samsun. İstemsizce de zaten kısa çizmiş oldum. Bana daha kısa, yani kutba daha yakın olanı soruyor. Kutba yakın sorduğu için cevabım Samsun olacak. Ama eğer ki bana ekvatora daha yakın olmasını istediği için daha uzun deseydi, o zaman ekvatora en yakın olan yer Mersin olacağı için cevabım o zaman A olabilirdi. Sekizinci soru kıtalarla ilgili bir soru. Henüz işlemedik ve geçiyorum. Geldim ikinci testin birinci sorusuna. Diyor ki buna göre yol bul, yani navigasyon uygulaması hakkında hangilerine ulaşılabilir? Eski dönemlerde insanlar adresleri tarif etmede ve bulmada büyük sıkıntı yaşadılar. Bir adresi bulmak için saatlerce uğraşmak zorunda kaldılar. Adres tarifi yapılırken genelde mecburiyetten dolayı bilindik yerler söylenirdi. Teknoloji her geçen gün geliştikçe hayatımıza birçok yeniliği getirmiştir. Hava çok soğuk ve siz bir adres arıyorsunuz. Sürekli arabadan çıkıp adres sormak durumundasınız. Bilinmeden yanlış yollara girdiğinizde trafikte saatlerce kalabilirmişim. Hmm. Hem zamanınızı boşa harcamış olursunuz hem de çektiğiniz stres cabası olur. Şimdi teknoloji sayesinde hayatımızı kolaylaştıran yol bul uygulaması var. Bu uygulama bizi girmiş olduğumuz adresin önüne kadar rahatlıkla götürebilmektedir. Böylece hem zamandan tasarruf sağlar hem de sürekli adres sormak zorunda kalmadan gideceğimiz mesafenin kaç kilometre olduğunu bize önceden gösterir. Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız yol bul uygulaması konum belirlemede paraleller ve meridyenlerden yararlanmaktadır diyor. Eğer ben paralel ve meridyenden yararlanıyorsam coğrafi koordinat sistemi kullanıyorum. Yani bir nevi mutlak konum, matematik konum kullanıyorum diyebilirim. Zamanın verimli kullanılmasını sağlamış. Çünkü tasarruf zamandan tasarruf sağlar diyor. Evet. Herhangi bir yeri bulmayı elbette ki kolaylaştırmış. Çünkü oraya ne kadar kaç kilometre olacağını dahi bana bu paragrafta aktarmış. Yani cevabım burada Denizli olacak arkadaşlar. İkinci soru.
Mutlak konumla ilgili bir şey. Üçüncü soru özel konumla ilgili. Hemen burada geçtim ve dörde geldim. Öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi yanlıştır diyor. Ali demiş ki ekvatora yatay olarak çizilen çizgilere paralel demiş. Düşünüyorum, bu benim ekvatorum. Buna paralel gidiyorsa evet, bunların adı paraleldi. İngiltere'de Greenwich gözlemevinden geçtiği varsayılan meridyen yayına başlayan meridyen yayına başlangıç meridyenidir. Doğru, hatta derecesi de sıfırdı. Elif, bütün meridyen yayları kutuplarda birleşiyordu. Evet. Meridyenlerle paralellerin sayıları birbirine eşittir demiş Tuna. Ah Tuna, yanlış demişsin Tuna. Çünkü ben biliyorum ki paralellerin toplamı yüz seksen, meridyenlerin toplamı üç yüz altmış tane. Diyor ki kuzeyden güneye uzanan çizgilere meridyen yayı denir. İki meridyen yayı arasındaki mesafe ekvatora yaklaştıkça artar, kutuplara yaklaştıkça azalır. Buna göre aşağıdaki numara, buna göre numaralandırılmış yerlerin hangisinden daha az meridyen geçer? Benim daha az meridyen geçirmem için ne olacak? Mesafemi daha fazla tutmam gerekecek. Bu yüzden en fazla mesafe ekvatordu, çünkü en şişkin nokta ekvator olduğu için de cevabım ekvator olmalıydı. Yani üç. altıya geldik. Diyor ki paralel ve meridyenlerin özelliklerinin bazıları ortaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi paralel ve meridyenlerin ortak özelliklerindendir? Sayıları birbirine eşit mi? Hayır. Birinin toplamı yüz seksen, birinin toplamı üç yüz altmış. Başlangıç noktaları aynı mı? Asla. Biri böyle giderken biri böyle gidiyor. Birer derece aralıklarla çizilmiş. Evet ama bir dursun. Aralarındaki uzaklık kutuplara doğru azalır. Bu bir ortak özellik mi bilmiyoruz. Birer derece aralıklarla çizilmiş. Evet, çünkü hepsi ardışık artıyordu. Birden ona kadar bir anda artmıyordu. Birden on arasında tam dokuz, sekiz, dokuz tane meridyenim oluyordu. Bu yüzden cevabım Ceyhan arkadaşlar. yediye geldim. Paralel ve meridyenlerden yararlanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşamam? Bakın ben paralel ve meridyen kullanıyorsam coğrafi koordinat sistemini kullanıyorumdur. Yani mutlak konumuna ulaşabilirim. Nerede olduğuna. Bir ülkenin ekvatora olan uzaklığına elbette ki eğer yirmi derece kuzey enlemindeyse veya on beş derece güney enlemindeyse ekvatora olan uzaklığını anlarım. Bir ülkenin hangi yarımkürede olduğuna çok rahatlıkla anlarım ama bir bölgenin ortalama yükseltisi hakkında herhangi bir fikir sahibi olamam. Sekizinci soru.
Yukarıdaki şekilde konumları verilen uçaklar aynı hızda ve aynı yükseklikte yön değiştirmeden doğuya doğru hareket ederek dünya tarafı etrafına bir tur atmışlardır. Buna göre bu uçaklarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi bir, bakın kutba en yakın noktada, iki ortada bir yerlerde, yirmi derecedeymiş pardon. üç ekvatorun üzerinde, dört ise güneyde kırk paralelinde. Peki ama kutba en yakın olan altmış derece paralel yeri, kuzeyde yer alan. Diyor ki turu en erken birinci uçak tamamlar. Bence mantıklı çünkü bakın dünyanın şeklinden dolayı gidecek olan yer kısalıyor burada. Ama bir de burada gideceği yere bakın. Bu yüzden en hızlı, yani en önce gidecek olan kişi muhtemelen birinci uçaktır ama bir diğerlerine de bakalım. İkinci uçağın yol aldığı mesafe en kısadır. İkinci uçak burada. Hayır, bakın bu bu kadar yol alıyor, bu bu kadar yol alıyor. Üç, iki, turu ikinci uçak üçüncü turdan daha geç tamamlar. Hayır, çünkü üçün aldığı yol daha fazla olduğu için iki daha önce tamamlayacaktır üçten. Dö-, e, Denizli turu dördüncü uçak birinci uçağa göre daha önce tamamlar. Hayır. Çünkü biri altmışta, yani kutba daha yakın, küçülme noktasına daha yakın. Ama biri kırkta küçülme noktasından biraz daha uzun. Bu yüzden turu en erken birinci uçak tamamlayacaktır ki alacağı mesafe burada diğerlerine göre daha azdır. Evet. Bundan sonraki süreç üçüncü testimiz ama onu henüz geçmiyoruz çünkü öğreneceğimiz daha birçok bilgi var. Bir sonraki ödev videomuzda görüşmek üzere. Bol tekrar yapmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.